Sevgili seyirciler, dikkatinizi çekiyordur mutlaka son dönemde başta Büyük Önder Atatürk olmak üzere Cumhuriyetimize ve ulusal değerlere korkunç bir saldırı kampanyası başlatıldı. Ulusal değerler yok edilmek isteniyor. Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamamızı engellemeye çalıştılar ancak halk akın akın bir sevgi seli halinde Cumhuriyete sahip çıktı. Daha sonra on Kasım geldi. Bu kez de bazıları on Kasım anma törenlerine katılmadı ve katılımın az olması için ya da Atatürk'ü sevenlerin Anıtkabir'e, Dolmabahçe'ye ya da başka etkinliklere koşmasını engellemek için çeşitli çabalar sergilediler. Ama bunların hiçbirisi başarılı olmadı. on Kasım'da Büyük Önder Atatürk benim tanık olduğum son on yıldaki törenlere baktığımda en coşkulu, en kalabalık kitleyi oluşturdu. Yurdun her tarafında Atatürk'ü sevenler bu sevgilerini coşkuyla dile getirdiler. Şimdi bakın, diğer ulusal değerlere de saldırıyorlar. Türkiye'de ne kadar ulusal değer varsa kurumlar başta olmak üzere sonra da kişiler yerle bir edilmek isteniyor, yok edilmek isteniyor. Benimle ilgili olanlar, Aziz Yıldırım'ın yanına bir sehpa, idam sehpası daha kurdular ve beni de dar ağacına göndermek istiyorlar. Gerekçeleri de çok komik. Hakikaten çok komik. Ben bunlara gülüyorum. Önce bildiğiniz gibi güya ben Aziz Yıldırım'ın askerlik raporunu elde etmişim de, bunu kullanmamışım da, bunun karşılığında yönetime girmişim de, yani bir yığın yalan, bir yığın kuru iftira. Ben bir defa iki bin yılında yönetime girdim. Bu olay iki bin altı yılında yaşandı. Ben ayrıntılara girmek istemiyorum. Sonra dedik ki dönemin Milli Savunma Bakanı'ndan biz bu belgeleri aldık. Gittiler e, Sayın Vecdi Gönül'ü buldular. Sayın Vecdi Gönül, evet ben Uğur Dündar'la konuştum. Uğur Dündar'a raporu okumadım ama Aziz Yıldırım'ın askerlik durumuyla ilgili bilgi verdim dedi. Bunu söylemesinin nedeni de şu, raporu açıklayamaz çünkü yasal değil. Yani Sayın Bakan yasaları aşmış, zorlamış olur. Ve diyebileceği bir bilgi verdim. Ama o bilgi de doğru bilgi. Peki o bilgi nereden alınmış? Gayet tabii rapordan alınmış. Dolayısıyla bu iddiaları da çöktü. Ama bunlar ekranlarda sürekli altyazılar, tartışmalar, konuşmalar, bana hakaretler, iftiralar. Tabii bunların hesabını savcılıkta soracağım, suç duyuruları yaptım.
Ama bir taraftan da çok komik bulacaksınız. Beni arıyorlar, cep telefonuma mesajlar gönderiyorlar. Ve aman ne olur bizim yayınımıza katıl, falanca olmayacak, filanca soru sormayacak diyerek bu yayınları sadece reyting için yaptıklarını, böylece bir taşla iki kuş vurup bir taraftan da iktidara yağ çektiklerini anlatmış oluyorlar. Tabii hepsi değil, işlerinde dürüst yayın yapanları bir kenara ayırıyorum. Ama inanın saldıranların hepsinin tek amacı, biliyorlar ki bana attıkları çamur bu kumaşta kalmayacak. Maalesef ben gülüyorum ama korkunç bir durum bu sevgili seyirciler. İnsanların kişilikleriyle, onurlarıyla, mesleki geçmişleriyle böylesine oynayabiliyorlar. Ama durun, şimdi bir özel örgütün peşindeyim. Örneğin bunlar Müjdat Gezen'e korkunç bir komplo kurdular. Atatürk oyunundan üç gün önce bu özel örgüt kurdu. Yakında bu örgütün nasıl kurulduğunu, kimler tarafından yönetildiğini ve kimler tarafından finanse edildiğini belgeleriyle açıklayacağım az sonra.